Evet arkadaşlar, çamaşır kurutma makinesi. İnanın bana çok büyük rahatlık. Bir sürü seçenekleri var buradan. İstediğiniz seçeneği ayarlayarak kurutma düğmesine basıyorsunuz. Yaklaşık olarak 3-4 saatte normal kuru halde, hatta giyilebilecek kıvamda çamaşırlarınız çıkıyor. Sesini de duyuyorsunuz. Çalışıyoruz şu an. Çalışma sesi bu kadar. Gayet gürültüsüz. Aşağıda gördüğünüz çamaşır makinesinden çıkan çamaşırları yıkandıktan sonra direkt olarak kurutucuya atıyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. 3-4 saat içinde kuru olarak çıkıyor. Ama her cihazın bir olumlu bir de olumsuz tarafları var. Dilerseniz bir de olumsuz taraflarına bakalım. Evet, yaklaşık 4 saat sonra kuruma işlemimiz tamamlandı. Kıyafetlerimiz gerçekten dokunduğumuzda kuruluk hissiyatı veriyor. Ama şu haznede gördüğünüz gibi bir sürü böyle ya kıl tüyü de var ama bunun dışında pamukçuğa benzer böyle iplikimsi şeyler var arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle komple içini. Bunlar nedir acaba? Bunların hepsi toz tüy mü? Peki yıkandığı zaman bu tüyler gitmiyor mu? Gelelim işin püf noktasına. Şu gördüğünüz hazne arkadaşlar ısınarak dönüyor ve çamaşırların kuruma işlemi sağlanıyor. Ama burada hem çamaşırlara hareket veriliyor hem de bir sıcaklık veriliyor. Peki bu ne oluyor? Çamaşırlarda deformasyona sebep oluyor. Örnek göstermek gerekirse bir atlet arkadaşlar, gördüğünüz gibi erimeler ve yırtılmalar mevcut. Ben yıllardır aynı marka atlet kullanıyorum. İç çamaşır kullanıyorum. Hiçbir zaman bu şekilde bel kısmından, karın kısmından iç çamaşırını, şurada da var bakın, yırtıldığını, eridiğini görmedim. Çok kısa sürede oluyor bir de bu olay. Tahmin ettim çünkü ne zaman oldu? Biz çamaşır kurutma makinesi aldıktan sonra oldu. Sonra bizim farklı bir bulaşık makinesi arızalanmıştı. Beko Profilo servisini çağırdık ona baktırmak üzere. Sonra kurutma makinesiyle alakalı sordum, hani böyle çamaşırlarda deformasyona sebep oluyor mu diye. Zaten dedi çamaşır makinesi da bir çamaşırlarda deformasyona sebep olur. Ama kurutma makinesinde bu daha fazladır diye servis görevlisi bana söyledi. Şimdi şöyle, çamaşır kurutma makinesi işe yarıyor mu? Yarıyor. Zamandan tasarruf. Tabii enerji maliyeti var. Ama bizim kurutacak balkonumuz küçük olduğu için ve yola yakın olduğu için biz tercih ettik. Ama sizler almak istiyorsanız Veya kullanmak istiyorsanız böyle bir dezavantajı var. En azından bunu bilerek almanızda fayda var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone ol linkine tıklayarak kanalıma abone olun. Bu konuyla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.